Kocaman galaksideyiz. Kocaman bir evrendeyiz. Küçücüğüz. Ama bizim orada önemli olan küçüklüğümüz değil, sanatımızdır abi. Tıpkı Mona Lisa tablosu gibi. 5 kuruşluk bir maliyeti var ama paha biçilemez bir sanatı var. Benim gözüm var, görüyorum ama o evren göremiyor abi. Benim kulağım var, ben duyuyorum, evren duyamıyor. Ben abi ağzım var, konuşuyorum ama evren konuşamıyor abi. Ama ben tat da alıyorum, görüyorum da abi, duyuyorum da koku da alıyorum. Abi şimdi bunlardan anlıyoruz ki abi biz kocaman bir evrenden sanat değeri olarak kat ve kat yükseğiz. Evet, bir et parçası olabiliriz ama bizi yaratan öyle bir işlemiş ki abi bizi sanatça kıymetliyiz abi.
Yani bir evrene, bir evren mi daha kıymetli, servet mi daha kıymetli desen, sen diyor ki ben daha kıymetliyim sanatçı ama.
Abi 25 yaşında adamsın, yapma be abi. Anla artık, şimdi sana şurada sanat dersi vereyim abi ya. Abi söyle, şu kainat mı daha sanatlı, sanatçı yoksa sen mi abi? Sen kainattan sanatçı üstünsen. Abi insan bilene en kıymetli olana değer veriyorsa abi. Abi Allah sende bu kadar çok sanatını konuşturmuşsa, seni süslendirmişse, püslendirmişse, allamışsa, pullamışsa abi en kıymetlisi olacaksın. Elbette ki sana kıymet verip seninle konuşacak abi. Başka kimle konuşsun? Ağzı olmayan, dili olmayan, konuşamayan, tad alamayan, hatta hayatı bile olmayan gidip Venüs'le mi konuşsun abi? Gidip evrenle mi konuşsun? Tabii ki de bir sanatçı daha değerli olan bu servetle konuşacak abi Allah. Abi Allah hakim mutlaktır. Yani yaptığı her işi hikmetli abi. Abi konuşmayı bilenle konuşur. Bu kainatta en kıymetli şey sensin, benim. Bu videoyu izleyenler abi en kıymetli bunlar. Bilen bilenle konuşur abi. Allah gitsin dağla taşla mı konuşsun?